Merhaba herkese, iyi akşamlar. Türkiye İş Bankası. Şimdi banka videolarını geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Bildiğiniz gibi bir faiz inadı oldu çok uzun süre. Dolayısıyla bankacılık çok negatif etkilendi bu durumdan. Mart dibinin bile dibine düştü. Birçok banka, İş Bankası düşmedi ama birçok banka Mart'ın dibine daha altına düştü seviyesinin. Tabii ne oldu? Ekonomi yönetimi değişti. Yeni yönetim daha gelmeden evvel iş piyasa bunu bir reform olarak algıladı. Dolayısıyla bütün finansalları yukarı yönlü, hatta borsanın geneli yukarı yönlü hareketlendi o dönemde. Şimdi bu söyleyeceklerim bankacılık için. Kasım ayı enflasyonunun yüksek, bunu Garanti Bankası'na falan anlattım yani. Kasım ayı enflasyonu yüksek çıktı beklenenden. Dolayısıyla bir pozitif faize geçtik ama o pozitif faiz de biraz biraz erimeye başladı geçtiğimiz. Dolayısıyla yarın bir gün, yani bu Aralık ayı için söylemiyorum sadece de Ocak ayı da olabilir. Bir tık daha enflasyon yükseldiği zaman bankalarda yine, daha doğrusu piyasalarda yine faiz söylemi başlayabilir. Bu faiz söylemi başladığı zaman da bankacılık ya da finansallar veya borsanın likit kağıtları buna biraz tepki verebilir. Onu söyleyeyim. Yani dolayısıyla bir banka yatırımcısıysanız Merkez Bankası'nın sıkılaşma haberlerine dikkat edin. Eğer sıkılaşma yönünde adımlar atılırsa bankaların bir miktar daha yukarı gitmesi beklenebilir. Tabii şu an piyasalar yine şey değil, yani bankacılık kötü değil. Bir seviyeye geldi. Oradan beri böyle hafif aşağı hafif yukarı dalgalanıyor. İş Bankası biraz daha negatif diğerlerine göre. Yani şuradan bir garanti açsam mesela o daha böyle Yapı Kredi. Tabii onlar amiral gemisi biraz da borsada. Şöyle açalım garanı. Onlar daha biraz yukarı tepki veriyorlar. Yani eski tepelerin üstüne çıktılar. İş Bankası şu an öyle bir hareketin içinde <clears throat> değil. Kaldırayım onu. Gözükmesi açısından koydum. Yani mesela o kendi tepesi şurada 9.56 idi. Bugün 9.66'ya çıktı. Akbank da böyle. O da biraz geç tepki veriyor. Bir düşen trendde mi? Şimdi karşıdan bakarsanız evet bir düşen trendde diyebilirsiniz. Fakat tam olarak bir düşen trendde de değil. Burada bir 6.30'larda bir desteği var İş Bankası'nın. Orayı kıramıyor. Yani oraya geldi. 2-3 temas etti. 3 kere temas etti diyelim. 3 temasında da kıramadı. Sonunda o da hafif yukarı doğru yönünü çevirdi. Bütün kısa ortalamaların üstünde. Önemli. Yani 8'in hepsinin üstünde olması. Hatta şöyle söyleyelim. 1 Aralık başından beri ilk defa bütün ortalamaların üstüne çıkıp kapatabildi. Dolayısıyla hareketin devamı olursa burada 6.92 tepesine dikkat etmek lazım.
Yani niye 6.92? Çünkü şimdi buradan çizmedim de tam Fibo oraya denk geliyor zaten. Kapanış orada geldi. Tek kapanış. Yani gün içinde hareketler olduğu üstüne ama bir de en yüksek kapanışı orası. Kapanış itibariyle konuşuyorum. Oraya dikkat edilmesi lazım hareketin devamı halinde. Yukarı doğru tabii çıkarsa orada şey var. Yani 7 67 tepesi var. 0.236'nın Fibo seviyesinin üstündeki kapanışlar doğrudan artık gözü, yani yatırımcı oraya çevirir gözünü. Aşağı kırılım halinde 6 lira zaten 50 günlük ortalaması. O da %50 geri alım noktasına denk gelir Fibo'da. Önemli bir seviye. Destek olarak da beklenebilir. Kötü bir şey halinde. Arada bir destek seviyesi maalesef burada belirleyebileceğimiz bir yer yok bir önceki hareketten, onu da söyleyeyim. Burada RSI yani bir ufak bir yukarı çok küçük bir kesişim var. Ama büyük değil. Yani yarın tekrar yeşil bir mum yaparsa RSI da yukarı yönünü teyit etmiş olur. MACD de bayağı bir boynunu biraz biraz bükmeye başlamış. Yani burada histogram biraz daha silikleşir. MACD kesişime doğru giderse hareketin daha yukarı doğru devamı beklenebilir. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu da yok diyelim. Yok. Yani iki mum var şurada, tamam. Bu iki mumla acaba denilecek bir şey söylüyorum. Mesela şey diyebilirsiniz. Acaba bir sabah yıldız mı, özür dilerim. Akşam yıldızı mı oluyor ama akşam yıldızı burada olmaz. Yani bunu hep söylüyorum. Bakın otomatik gösteren yerler var bu mum formasyonlarını. Şimdi TradingView'de de var ya. Onlar da öyle bir özellik getirdi. Şimdi onlara bakarsanız acaba diyebilirsiniz. Şimdi bunun yanında bir tane siyah olursa evet bir akşam yıldızı denir mi? Gene denemez. Şöyle denemez. Biz akşam yıldızı ve sabah yıldızının yeri, bu da bir bilgi olsun arkadaşlar. Yükselen akımların ve düşen akımların sonudur. Yani şimdi burada büyük bir yükselen akım yok ki burada, yani akşam yıldızı olsa olur, olmasa olur. Örnekle de göstereyim hatta. Yani burada var mı bilmiyorum yakında bir örnek. Yani mesela şurada var. Yani tam benzememiş ama yani çıkarım olarak olur. Aşağı yukarı olabilir. Yorulabilir. İşte yükselen bir akım. Akımın sonu geliyor. Yani şimdi burada 4.80'den 5.50'ye gelmiş. Şu bir akşam yıldızı görüntüsü olarak yorumlanabilir. Yani tam bir boşluklu açılış yok ama her zaman da boşluklu açması gerekmez. Yani şu tür bir mumdan bahsediyorum. Burada o tür bir muma gidiş yok. Onu da söyleyeyim. Çünkü görüyorum sağda solda çok yazan çizen var. İşte sabah yıldızı, akşam yıldızı falan. Olmadık yerde olmadık şey arıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ya o tutmadı, olmadı. Sen yanlış yerde baktın. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Burada dediğim gibi Merkez Bankası'nın metni de yayınlanacaktı galiba. Sıkılaşmayla alakalı. Dolayısıyla o tür raporlara, metinlere, haberlere dikkat etmenizi bankacılıkta öneririm. Herkese iyi akşamlar.